Merhaba arkadaşlar. EYT mağdurlarına iktidar kanadından, AK Parti kanadından yeni bir müjde. Aslında yeni bir açıklama geldi biliyorsunuz. Bugüne kadar AK Parti kanadından EYT konusunda farklı farklı açıklamalar geliyordu. Bürokratlar hayır EYT yasasını çıkaramayız, buna kaynağımız yok derken milletvekilleri daha çok oy kaygısıyla EYT mağduriyetini çözeceğiz diyorlardı. Yine AK Parti Grup Başkan Vekili katıldığı bir canlı yayında Sayın Akbaşoğlu, EYT'li kardeşlerimizin durumu çalışma programımızın içerisinde yer alıyor diyor. İnşallah 2022 yılı içerisinde EYT'lilerle ilgili de yapacağımız müjdesini Çalışma Bakanımızla beraber paylaşacağız diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Çalışma Bakanlığı bir açıklama yapmıştı kendi internet sitesinden. Önceliğimiz EYT mağduriyeti değil demişti. Ama Akbaşoğlu mecliste bir açıklama yapmıştı. Tüm mecliste hep beraber EYT meselesini çözeceğiz demişti. Yeniden katıldığı bir canlı yayında da yine EYT'li kardeşlerimizin durumu çalışma programımızın içerisinde yer alıyor diyor arkadaşlar. İnşallah 2022 yılı içerisinde çözeceğiz diyor. Yani buradan daha önce size sormuştuk kanalımızda AK Parti'nin, iktidarın, AK Partili milletvekillerinin, başkan vekilinin samimiyetine inanıyor musunuz demiştik. Cumhur İttifakı olarak Milliyetçi Hareket Partisi EYT için verdiği sözlerini unutmuştu, hatırlarsınız, askıya almıştı. Ekonomik sıkıntılar bahane edilerek daha çok, ama şimdi geldiğimiz noktada iktidardan, AK Parti'den EYT'ye yeşil ışık yandı diyebiliriz arkadaşlar. Bizce 2022 yılında olası bir erken genel seçim öncesinde EYT meselesi çözülecektir diye düşünüyoruz. Buradan kanalımızdan da müjde olarak paylaşmayı bekliyoruz. Sizin de beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşmanızı istiyoruz arkadaşlar.